Evet olur.
Neden evet?
Evet, onun iyi işini görüyor. Her zaman iyi görüyor, iyi gidiyor. Ülkemiz var.
Evet. Neden evet?
İşte evet diyor. Biz başka bir şey bilmiyoruz.
Evet.
Neden evet?
Neden evet? Yani bugüne kadar Cumhurbaşkanımızı hep destekledik. Bundan yana bir zarar görmedim desteğinden dolayı. Yine evet dememizi istiyorsa yine vardır bunun bildiği diyerekten evet diyorum.
Kesinlikle evet.
Neden evet?
İstikrar için, güçlü bir Türkiye için, reisimiz için evet.
Ben evet diyorum.
Neden evet?
Benim görüşüm öyle.
A Parti. A Parti.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak.
Daha iyi.
Evet mi diyeceksiniz?
Evet.
Neden evet?
İyi olduğu için. Tabii ki evet.
Neden?
Ee, o şeyden dolayı adını sen getir, bu on beş Temmuz olaylarından dolayı yine de evet, yine de evet. Kesinlikle evet.
Neden evet?
Hayır dedikleri için.
Kim hayır diyor?
Malum kişiler.
Evet.
Evet, evet.
Neden evet?
Neden evet? Çünkü ortalık belli.
Evet.
Gelişi de belli. Şimdi bir elini düşünerek, vatandaşları düşünerek yapıyor. Evet diyoruz. Evet, tercihimiz bu.
Tercihiniz oldu.
Dünya lideri olduğu için, dünya lideri.
Dünya,
Dünya lideri olduğu için evet.
Ne olursa olsun az çok gözü her şey meydanda. Ha pahalılık da olabilir, şey de olabilir, o da normal karşılıyoruz. Tabii bu durumda evet, başka bir şeyimiz